Bakara 207 Kırık Meal. Ve minen nasi, ve insanlardan vardır. Kim? Men, ol bir kimse ki, yani insanlar içinde öylesi de vardır ki, yeşri, satar neyi? Nefsehu, nefsini, canını. Ne için? İbtigâe merzâtillâhi, Allah'ın rızasını talep için, yani Allah'ın rızasını kazanma uğrunda cihada atılarak veya ölünceye kadar emri bil ma'ruf ve nehyi anil münkerde bulunarak nefsini feda eder veya Allah rızasını talep ettiği için malını vererek canını düşmanlardan satın alır, kurtarır. Vallahu, Allah ise raufun, ziyade esirgeyicidir. Kimi? Bil ibadi, kulları. Ve minen nasi men yeşri nefsehu ibtigâe merzatillahi vallahu raufun bil ibad. Ve insanlardan bazıları vardır ki Allah'ın rızasını talep için nefsini satar, canını feda eder. Allah ise kullarına çok re'fetlidir, esirgeyicidir, şefkatlidir.